Merhabalar. Bugün çok güzel bir tarifle tekrar karşınızdayım. Kalıcı saç düzleştirme. Bütün hanımlar saçlarının böyle fönlü gibi durmasını çok ister. Ben de bunun üzerine yoğunlaştım. Ben de saçlarımı bununla yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle malzemeleri söyleyeyim. Yarım çay bardağı pirincimiz var. 1 yemek kaşığı mayonez ve 2 yemek kaşığı da Hindistan cevizi yağı. Bunu her yerde bulabiliyorsunuz aktarlardan. Hava şu anda soğuk olduğu için gördüğünüz gibi içinde donmuş olarak duruyor. Ben de o yüzden birazcık benmari şekilde ısıttım. Bu şekilde bir kıvam elde ettim. Öncelikle pirincimizi sıcak suyla nişastasını güzelce çıkartacağız. Sonra bu nişastalı su bizim tabi saçımıza etki edecek. Ondan sonra tarifimize devam edeceğiz. Bu tarifte alternatif olarak bir tatlı kaşığı süt de ekleyerek devam edebilirsiniz. Ama ben eklemiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Öncelikle pirincimi güzel bir şekilde sıcak suyla ıslatacağım ve nişastasının çıkması için bayağı bir bekleteceğim. İsterseniz bir gün bekletin, isterseniz en az 2 saat bekletin. Ben şimdi 2 saat bekleteceğim. Sonra devam edeceğim. Gördüğünüz gibi pirincim ne kadar nişastasını bırakmış, o kadar iyi. Bu maskeyi saçınıza gece koyup sabaha kadar bekletebilirsiniz. Ya da en az 2 saat, 3 saat saçınızda kalıp ondan sonra normal yıkayabilirsiniz şampuanınızla. Eklemek istediğim şu var. Saçınızı yaptıktan sonra güzel bir şekilde düzleştirin. Ondan sonra kalıcılığı artsın. Şimdi devam ediyorum. Malzemelerim burada. Dediğim gibi beklettim. Ne kadar güzel nişastasını bırakmış. 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. Bu Hindistan cevizi yağı saçın diplerinden uçlarına kadar pürüzsüz ve yumuşak yapıyor. Atıyorum saçınız boyadan yanmıştır. Bunun onarılmasını sağlıyor. Kırıkları onarıyor. 1 yemek kaşığı mayonezimizi ekledik. 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı ve 1 yemek kaşığı da mayonez. Güzel bir şekilde karıştırıyorum bunu. Öncelikle bunu karıştırayım ki ondan sonra saçıma güzel bir şekilde yedireyim. Saçlarınızın uzunluğuna göre değişecek. Atıyorum saçlarınız belinizdedir. Daha fazla malzeme koyarsınız. Saçlarınız kısaysa daha az malzeme kullanabilirsiniz. Çok pratik ve gerçekten kendi saçıma da uyguladığım ve çok beğendiğim yararlı bir tarif. Bu güzel tarifi mutlaka deneyin. Beni beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.